Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Among Us 2'yi çekiyoruz. O da yanımda. Ne demek istersin?
Umarım çok güzel bir oyun olur. İkimiz impostor olalım. Herkesi öldürelim.
O kadar. O zaman arkadaşlar oyun başlasın, biz öyle gelelim. Evet arkadaşlar, geldim. 10 kişi olduk ve başlayalım. İnşallah oluruz yani. Şansımıza <laughs> olamadık. Neyse. Görevlerimizi yapalım o zaman.
Sen de mi olamadın ya?
Evet. Başka
Ahmet, bir tane daha impostor var burada.
şunu.
Oğlum ne oluyor? Kim yaptı bunu? Şu anda Ahmet büyük bir şey var. Koşun.
19 saniye. Yapabilirsiniz bence.
Ben birini yapıyorum.
En gıcık görev ya. Şunu hiç sevmiyorum. Hadi hadi, bitti bitecek. Kaybettik. 6, 5, 4, 3. Oh. Son anda ha. Vallahi arkadaşlar kaybediyorduk.
Ahmet şu sen misin?
Hangisi ya?
Bu.
Evet.
Tamam, sana güvenelim. Sen yaptığına göre.
Elektriğin kapısı kapandı ama her yerin kapısı kapanmış.
Oğlum kim yaptı bunu bize?
<laughs>
Açıldı. Açıldı.
Pardon arkadaşlar. Şöyle kabloları birleştirelim. Aha. Report. Hemen şöyle bir here. Kafe. Vu diyelim bir de. Vu yazalım bir de.
Kim öldürmüş ki? Green diyor.
Ben değilim ama Lime demiyor.
Clear galiba. Clear galiba Ahmet. Dark green. Clear Ahmet. Red kırmızı. Ahmet green işaretli green. Green işaretli green.
Dark dedi. O zaman Dark Cream'e verelim ama. Oğlum herkes... Aha! Lan bir tek beyaz aynı şapkadan değil. Şansa bak. Bir tek beyaz aynı şapkadan değil. Herkes aynı şapka onun dışında.
Bakalım o muymuş?
Was an imposter.
Tamam doğru.
Evet. Bir tane imposter'ı eledik arkadaşlar. Şimdi gidelim şu görevi yapalım.
Oğlum bu ne ya?
Upload'mış. Mış. Elektrikte, upper engine'de, admin'de, yani admin'deyim zaten. Hemen yapacağım şu anda.
Admin upload data. Aa, uploadlar bitti, oh be. Onu da tekte yaptım. Upper engine ve lower engine.
Ya hayır ben
Kapı kapandı ya. Açar mısınız? Devam, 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 devam. Aha, bu görev burada varmış. Açsın biri, çabuk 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 çabuk. En yakında olan kişi açsın.
Ben gittim. Elektrik işinden hiç anladım. Yap.
Ya hayır, biliyordum onun olduğunu ya.
Ne oldu, öldün mü?
Pembe beni öldürdü ya. Sol tarafında. Elektrikten çıkınca solda.
Tamam.
Aynen. Aşağıda. Pink. Pink kill lime yaz. Pink lime.
Pink kill. Pink
Kill. 2 L. 2 tane L var.
light.
Lime. Evet. Ya nasıl yazdın? Lime yazacaktın. Hı. Pink'e ver. U S A.
İnşallah pink'e verirler. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biz böyle report diyoruz ve
Söylüyoruz yani kim kimi öldürürse.
amacımız bu hırsızlar reportlamak o.
Heh, bitti.
Görüşürüz Pink.
Bir de değilmiş. <laughs> Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Bir el daha atabilirsek atarız. Olmadı. Burada bitirebilirim. Ama atacağız. Bir el daha atalım.
Victory.
Oo, 7 kişi, 8 kişi oldu. Bir iki kişi daha gelse. Hı, herkeste aynı şapka var. Neyse biz başlatalım. Gelen yok. Ha, gelen yok değil.
Yine iki kişi olacağız değil mi?
Bak.
Hı?
Gelen yok diyorum, geliyorlar.
Geldi.
Herkeste aynı şapka var ya.
Çıkan yok.
Şansa bak. Hı. Başlayalım hemen. Yine crewmate, yine crewmate, yine crewmate.
Krem. Keşke imposter alabilsek de.
Söyleyemedim.
Neyse.
Şu görevi yapalım derim. Direkt yaptım anında. Medbay'deki şu görevi şey göreviymiş, dur.
En sevdiğim görevim hemen geçti. Evet. Şimdi biz burada bir görev.
Ben bu görevi anlamadım ama. Ha, hepsini vereceğiz.
Kapı kapandı, bir an korktum. Öldürecekler diye de.
Bunu kim yapar ya? Bunu kim yapar ya? Aha. Benzinleme.
Nerede?
Ben işaretlemedim.
VHR. Niye VH diyor?
Nerede diyor?
Oğlum VH değil. Security.
Kimmiş abi? Security kim ya?
Yani elektrik aman güvenlik odasında mı?
Evet.
Dedim. Kim dedim? Ben yani kime vereceğim de bir şey yazdı herhalde. Enisas mı? Bilmiyorum.
Kim ya o?
Enisas ne demek bilmiyorum ki.
Neyse ver rastgele birini.
Boş ver, skip ver. Ama bana niye iki kişi verdi ya?
Aa, Pink. Pink gitti.
Bana niye iki kişi verdi?
Pink'e niye verdi?
Ben pas vermiştim.
Abi Pink'e niye verdiniz?
Şimdi %100 beni asacaklar ama neyse ya.
Salak mısınız siz? Pink'e verdiniz durup dururken.
Kaç dakika olmuş? Bu yetişmeyebilir ama. Olsun, size yine de. Çiyan, Çiyan gözümün önünde öldürdü Çiyan.
Red mi?
Çiyan in front of kill
Ne demek o? Kim?
in electrical.
Kim? Kim? Ahmet söyle. Şu an kim?
Player, player, player.
Player kim?
Ya player adlı kişi, player adlı kişi.
Ha. Blue.
Ya beni niye astınız? Abi şaka mısın ya? Ben iyi ki reportlamışım çünkü yanımdaki de Beast de yanımdaydı. O da beni öldürecekti. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu başlattım ama bugünlük bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda daha fazla video istiyorsanız aşağıdan abone olup like atarsınız. Bir de yorumlara bunu bana belirtirseniz çok sevinirim. Önceki videolara da bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.